Dizinin adı Aramızda Kalsın. Aramızda kalsın dediğiniz bir şey var mı diye aslında konuklarımıza soracaktık ama aramızda kalacağı için söylemezler diye biz seyircilerimize sorduk. Aramızda kalsın çünkü isimlerini yazmıyorlar nasıl olsa altlarına diye. Aramızda kalsın dediğiniz deyip burada söylemek istediğiniz bir şeyler var mı diye. Seyircilerimizden çok güzel cevaplar gelmiş. Teşekkür ederiz. Hiç aramızda kalmamış. Her şeyi söylemişler. O da arkadaşım çok fena horluyor. <laughs> Devamını okumayayım. Baba ben birisini seviyorum ama sana söyleyemiyorum yazmış. Buraya tek gelip özgürce hareket etmek için sevgilimden ayrıldım yazmış birisi. Aramızda kalmasın diyor. Samsun'dan Binnaz'ın oğlu olacak demiş bir arkadaş.
Çok güzel.
<laughs> Ya bu çok güzel. Bu iyice artık yani işte satmış da yani. Üniversiteli değilim ama üniversiteli gibi davranarak burada 3 kız tavladım. Sağ ol Beyazıt abi demiş bir arkadaş. Tebrikler. Bizim burayı öyle kullananlar da var demek ki. Otobüste ağzı açık uyuyan birinin ağzını basket potası gibi kullanıp küçük kağıt toplar atmıştım diyor. Aramızda kalsın ama Gökçe Bahadır çok tatlı diye yazmış bir arkadaşımız. Kız arkadaşımı Facebook'ta bulabilmek için 600 kişiyi ekleyip sildim demiş. Yok niye sizle paylaşayım ki yazmış. <laughs> Tavır yapmış. Sırlar her yerde söylenmez. Çok merak ediyorsan abi çıkışta gel demiş bir arkadaşımız. Lütfen oku Beyaz abi. Umut bir tanem özür dilerim. Beni affeder misin Özlem? Sen misin o? Değil misin? Sen misin? Arkadaş zaten Özlem diyor altında. Erkekler niye el kaldırıyor yani? Sen misin diyorum. Ben değilim abi. Şu an kocam ama sevgiliyken ve ana... Oo. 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 Bu gerçekten aranızda kalsın. Yani neler yazmış. İnsanları çıplak görüyorum ama söylemem yazmış bir arkadaş. <laughs> Abi diyorum aşığım diyorum. Şu an annem yanımda yazamıyorum demiş birisi. Bir tanesi koca kafalı Ferdi yazmış bir arkadaş. Sırf atletle çalışmak için tır şoförü olacağım yazmış. İsteyek. İtiraf etmeliyim ki stüdyodaki kızlar harika yazmış bir arkadaşımız. Baba okuldan nefret ediyorum, baba beni okuldan al yazmış. Arkadaşımın aşkına aşığım yazmış. Başka bir arkadaşımız. Evet. Keşke bunlar aramızda kalsaydı. Söylemiş bulunduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.